Başlıktan görüyorsunuz. iki bin yirmi birin en çok kaybeden iki insanı, en çok üzen iki insanı olarak ben e, Ali Koç ve Fatih Terim'i seçtim. Bir tanesi servetinin, bir diğeri kariyerinin ve taraftar sevgisinin, her ikisi de üstüne binerek gidiyorlar. Fenerbahçe'yi hatırlayalım. Fenerbahçe geçen sezon şampiyonluğu Sivas'ı yenemeyerek kaçırmıştı. Emre Belözoğlu iki nokta otuz puan ortalaması gibi Türkiye şampiyonluğunu kazanmaya yetecek bir puan ortalaması yakalamasına rağmen Sivas maçını kaybettiği için pek çok deneyimli futbolcu Emre Belözoğlu ve ekibi kulüpten gönderilmişti. Herkes Ali Koç'tan büyük transfer bekliyordu. Artık üç sene geçmişti, güven oyunu almıştı. Doğru transferler ve iyi bir teknik direktörle Fenerbahçe şampiyonluğa neden kavuşmasında. Ali Koç bekledi, bekledi, Vitor Pereira'yı seçti. Vitor Pereira geçmişte başarısız olmuş, çok daha kaliteli kadroyla başarısız olmuş bir teknik adamdı ve çalışmaya inanmıyordu. Bu yüzden biz de eleştirilerimizi ve kuşkularımızı paylaştığımız zaman herkes bizi suçladı. Filmin sonunda ilk yarının bitimine iki hafta kala Vitor Pereira gönderildi. Takım geçen sene sadece iki puanla kaybetmişti. Ali Bey ve ekibi bunun üstüne Crespo'yu, Kim'i, Serdar'ı, Rossi'yi, Meyer'i, Burak Kapacak ve Kolkır'ı ekledi. Kolkır'ı paşam istemedi, gönderdi. Vitor Pereira, Burak Kapacak'ı istedi ama hiç kullanmadı. Çocuk Bordeaux'ya gidiyor. Gitmiş olsaydı hiç değilse ya da alıp kiralamış olsalardı biraz maç eksiğini tamamlar öyle gelirdi. Kovulan Emre iki nokta otuz puan ortalamasına sahipti. Şimdiki puan ortalaması iki nokta kırk beş. Fenerbahçe geçen sene Erol Bulut'la on dokuz maçta otuz dokuz puan toplamıştı. Bu sene Vitor Pereira'nın on yedi maçını yönettiği on dokuz maçta otuz iki puan topladı. bir nokta altmış sekiz puan ortalaması. Tam da beşincilik puanı. Bu muydu bunca seneden çıkan ders? Takımın en eskisi Gustavo. Öbür kaptan bir sezon evvel gelen Mert Hakan. Gerçi e, o kadar kötü iletişim yaptığı için Fenerbahçe taraftarıyla sahanın en iyilerinden biri olan Mert Hakan da yuhalanmaya başladı ama bunun sebebi yönetimin her sezon sil baştan yapması, hoca beğenmemesi, zor zamanda takımın ardında gerçek anlamda durmaması e, ve yanlış tercihler yapması. iki kere iki dört. Yoksa e, ya Mesut Özil'i oynatmayan bir teknik direktör de bu kadar ısrar edilir mi?
Mesut Özil oynayarak form tutacaktı. Oynadığı zaman ve maç eksiğini giderdikten sonra nasıl da olsa fark nasıl da olsa fark yarattığını gördük. Getirmesi yanlıştı. Gönderecekse de e, Kasımpaşa'yı yendikleri, Mesut'un ısınmaya gidip e, oyun alınmadıktan sonra bipini fırlattığı zaman fırlatılmasında fayda vardı. Bir diğer kaybeden İmparator. Fatih Terim Türk futbol tarihinin en önemli sportif başarılarını, futbol başarılarını elde etmiş teknik direktörler arasında birinci. Görkemli bir kariyeri var ve e, acayip bir taraftar sevgisine sahip. Ama kariyerine yakışır bir ilk yarı yaşadığını kendisi bile söyleyemez. Galatasaray gelişmedi. Burak Elmas başkan seçildiği gün Fatih Terim görevinin başında Florya'da başladı dediği zaman geçen sene çok yalnızım diye e, yönetimini ve başkanını rahmetli Mustafa Cengiz'i taraftarın önüne atan Fatih Terim ne isterse onu aldılar. yirmi beş milyon euroya yakın bonservis ücreti harcandı. Alınan oyuncular ikisi kiralık on bir kişi. Morutan, Ay, Nelson, Berkan, Van Aanholt, Sacha Boey, Cicaldau, Barış Alper Yılmaz, Aytaç Kara, Alparslan. Kiralıklar da en çok oynayan oyunculardan Halil Dervişoğlu ile neredeyse hiç kullanılmayan Asın Çağ. Ve şimdi bakıyoruz biz Fatih Hoca dört tane daha e, transfer istemiş. Henüz e, gerçek bilgiye ulaşabilmiş değilim. Ama bu nedir ya? Transferde transfer. Selçuk geçen maçta çıktı dedi ki çalışarak geliştiremiyorsak değiştirerek gelişiriz. Yok ya. Ne güzel dünya bu. O olmadı bunu alalım, bu olmadı bunu alalım. Biz çok çalışıyoruz, siz çok çalışmıyorsunuz. Siz çok çalışsaydınız saha sonuçları böyle olmazdı. Fatih Terim Fenerbahçe maçını kaybederken büyük bir hakem hatalarının da kurbanı oldu elbette ama beş maç daha yok. Bir maç sarı karttan alacaktı, bitecekti iş ama kendini kontrol edemediği, duygularını kontrol edemediği ve kurallara uymadığı için beş maç ekstra ceza aldı. Galatasaray o maçlarda altı, on iki, on üç puan kaybetti. Fatih Terim olsaydı olur muydu? Olmazdı. Avrupa Kupalarındaki başarı her Türk vatandaşını, gerçek Türk vatandaşını ve düşmanca duygular beslemeyen herkesi gururlandırdı, mutlu etti. Ama o maçlar bize bu takımın potansiyelini de gösterdi. Bu takım e, doğru oyunu oynayabilir, başarılı sonuç alabilir. Onu gördük. Ancak Türkiye Ligi'nde bunun da Fatih Hoca'dan kaynaklandığını düşünüyorum. Avrupa Kupalarındaki konsantrasyondan neredeyse hiç eser bile yoktu. Evet, hakem hataları oldu. Doğrudur, haklıdır. Bunun için puan kaybı da oldu ama geçen sezon on dokuz maçta kırk puan top, otuz altı puan toplayan Galatasaray bu sezon aynı dönemde yirmi yedi puan toplayabildi. dokuz puan daha az topladı. kırk gol atmışlar geçen sezon. Bu sezon yirmi dört gol attılar. Geçen sezon ilk on dokuz haftada on yedi gol atmışlar. Bu sezon yirmi üç gol yediler. Evet, Muslera sakatlandı. Ee, yerine gelen kaleci yeterli değil. Ah, Okan gelseydi. Niye gönderdiniz? Zaten birinci yedek kalecinin e, iyi kaleci olmasının gerekçesi bu değil midir? İsmail Çipe'yi kırmak ve de üzmek istemem ama e, kime sorarsanız sorun tercihini Okan'dan yana kullanacaktır ki Giresunspor'un o berbat başlangıcının ardından skor açısından ligde küme düşme hattından kurtulmasının önüne geçen e, Okan Koçuk'tur. Emre Akbaba niye gönderildi? Emre Taşdemir niye gönderildi? Yine bir sol bek bakılıyormuş. Van Aanholt'un senede bir nokta bir milyon euro yaklaşık maaşı ne olacak? üç senelik kontrat var. Sadece transfer yaparak bu iş olmaz. Geçmişin gölgesinde yaşayarak da olmaz. Doğru çalışmak her gün, her saniye. O ne demiş, bu ne demiş, ben ona göstereceğimin ötesinde vay üzerimize oyunlar oynanıyor, bize sahip çıkılmıyor sözlerin ötesinde çalışmak, çalışmak, çalışmak lazım. Maalesef iki büyük camianın iki önemli lideri, çünkü e, Burak Elmas düzeltmedi o açıklamayı, e, futbol konusunda yüzde yüz sorumludur Fatih Hoca, yetkilidir ve sorumludur demişti Rezan Epözdemir, kulüpten uzaklaştırılan. E, Ali Koç da yüzde yüz yetkili ve milyonlar onların organizasyonlarından başarı bekliyorlar. E, amorti bile veremediler. Bir gol e, farkla şampiyonluk kaybetmiş bir takımın gol performansının bu kadar düşmesi, on bir tane transfere rağmen liderin kaç puan? on yedi puan gerisinde kalması kabul edilebilir bir şey değil mi? Hadi beş puan, altı puan olmadı. Çok çalışmak lazım. Ee, sermayeler tükeniyor. Elbette ki Fatih Hocam'ın e, başarıları tarihteki yerini aldı ve her zaman saygıyla alkışlanarak hatırlanacak. Ama Ali Koç'un başarısı daha iyi yok. İkinci yarıda neler yapacaklarını bekleyip göreceğiz. Ama e, taraftarların eleştiri sınırlarını zorlayan paylaşımlarını görmekten ben kendi adıma üzülüyorum. Bir şeyler yapmaları lazım. Hoşça kalın.